Bak kardeşin geliyor.
Ay baksam ne olacak ki, kibrit kutusundan daha küçük şeyleri göremiyorum ben. <laughs>
Aman! Ben de çok meraklıydım senin yanına oturmaya.
Ay ben senin iyiliğin için yapıyorum Yeşim'cim. Hay sen şimdi buraya otursan, biri de seni görmeyip üstüne otursa daha mı iyi? <laughs> Anlayacağım, bu masaya oturmak için asgari boy şartı var.
Ama belli ki asgari zeka şartı yok.
Aslı, şu senin beğendiğin çocuk değil mi?
Ha, hiç de değil. Aa, bana asılıyor ama ben yüz vermiyorum.
Yeşim? Merhaba, ben Barış. Sizin sınıfta Gürkan var ya, onun abisiyim. Gürkan dedi ki seni okul yollamış dershaneye, öyle mi? Vay be, bu yaşta bu zeka takdir ettim doğrusu. <laughs> Keyifler nasıl?
Kötü.
Ne oldu?
Herkes benimle dalga geçiyor. Özellikle de boyumla.
Ya, o onların basitliği canım. Kıskandıklarından yapıyorlardır. Yoksa bence senin gibi biriyle dalga geçmek için salak olmak lazım. Değil mi Aslı?
Tabii canım. Ben de öyle dedim zaten. Yanıma otursun diye ısrar ettim ama o yanımda ayakta kalmak istedi. Bizim ailede gelenekselleşmiş bir saygı gösterisi bu. <laughs>
Yeşim, bizim çocuklar seni çok merak ediyorlar. Kim bu süper zeka kızı diye. Gelmek ister misin? Tabii tabii, buradayız, gel.
Gerçekten mi? Tabii.
Aslı, bence kardeşine biz de bir merhaba desek iyi olur. Ne de olsa ilk günü dershanede yalnızlık çekmesin.
Merhaba. Tostunu paylaşmak ister misin?